Arkadaşlar merhaba. Bugün Cats Airdrop'undan bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz otuz Eylül tarihi itibariyle ekran görüntüleri alınacak. dört Ekim itibariyle de tamamen claim işlemleri kapatılıp borsalara çekim yapabileceğiz. Şimdi akılda kalan veya aklınıza takılan çok sorular var. Bunlara cevap olmaya çalışacağım. Hem bir süredir bu airdrop'a zaten aktif şekilde yapan arkadaşlarım ve ben bugün girsem iki gün içerisinde bir şeyler alabilir miyim diyen arkadaşlarım için bu videonun bir kılavuz olmasını istiyorum. <clears throat> Şimdi öncelikle airdrop'a girmeden önce birkaç hususta e, airdrop dağıtımı ile ilgili sizlere bilgi vereyim. Daha sonra da airdrop içerisine girdiğimiz zaman Cats airdrop'una bunları nasıl yapacağız onlardan bahsedeyim. Şimdi iki sezon halinde olacak. Yani otuz Eylül tarihinde ilk sezon bitmiş olacak. Ekran görüntüleri alınacak. Daha sonra da ikinci sezona geçeceğiz. Şimdi biliyorsunuz artık birçok airdrop'ta <clears throat> mevcut puan dışında çeşitli airdrop kriterleri koyuyorlar. Bu kriterleri koyma sebepleri de işte mevcut botlar veya işte birkaç defa <clears throat> referansını paylaşmış e, diğer airdroplar olabilir. Hani anlaşmalar oluyor ya. Veya sadece referansını paylaşıp bir daha aktif olmayan e, kişiler için bir önlem olduğunu düşünüyorum. Yani ekstra airdrop kriterlerinin verilmesi de şu şekilde. Hani bir tık daha bizim için avantaj olacak. Anlatabildim mi? Şimdi gelelim. Airdrop'u neye göre alacağız? Şimdi altı yüz milyarlık bir arzı var bunun. İlk sezon için yüz seksen milyar. Yani arzın yüzde otuzunu e, ayırmışlar. Tabii ki şöyle altı yüz milyarın tamamı değil zaten. altı yüz milyarın yüzde elli beşi e, bizlere verilecek. Airdropçulara verilecek. Bu yüzde elli beşin yüzde otuzu da e, otuz Eylül'den sonra yine bizler alacağız. İşte kalan e, ne kalıyor? yüzde yirmi beşlik airdrop'ta ikinci sezon yapılacak. Şimdi airdrop kriterlerine gelelim. Tabi bunlar ekstra kriterler. Kriterlerden birisi ne? O G geçişi. Şimdi O G geçişini birazdan uygulama içerisinden sıfır bir hesapla sizlere göstereceğim nasıl geçiş yapacağınızı. Şimdi O G geçişi, ya bunu zaten bir süredir veya ilk çıktığı günden bu yana ki ben Telegram kanalımda bunu paylaştım zaten. O yüzden Telegram kanalıma da e, katılmanızı tavsiye ediyorum. Aşağıda linkini bırakacağım. E, uzun süredir yapan arkadaşlarım zaten O G geçişini bugüne kadar, şu ana kadar yapmadıysa dahi şu andan itibaren yapmasını tavsiye ediyorum. E, bunu bir ton karşılığı, bir ton coin karşılığı yapıyorsunuz. Tabi bu işlemleri yapabilmeniz için Telegram cüzdanınızın ve Telegram cüzdanınızın içerisinde bulunan TonSpace adresinin açık olması lazım. E, eğer hala daha Telegram cüzdanının ne olduğunu bilmeyen arkadaşlarım yine aşağıdan Telegram kanalıma katılıp Barok'un üzerine tıkladığınız zaman bakın tartışma bölümü var, sohbet kanalım. Sohbet kanalına gelip beni veya yöneticilerimi etiketlerseniz e, Telegram konumunu da sizlere atarım. <clears throat> Kriterler ne? Şimdi biz yüzde elli beş airdrop'un yüzde otuzunu alacağız. yüz seksen milyarlık bir e, Cats airdrop olacak. E, Cats coin olacak. Kriterler bir, O G geçişi. O G geçişi yaptıysak artı avantaj. iki. Günlük işlemler. Günlük işlemlerden kastı on-chain işlemler. Transaction işlem. sıfır nokta eski arkadaşlarım bilir. sıfır nokta iki ton karşılığı yapmış olduğumuz bir e, check-in işlemi var. Ki ben birkaç defa da size etkinlik yaptım biliyorsunuz. sıfır nokta iki ton verdim birçok arkadaşıma. Yani bunu bir defa da olsa yapmanızı tavsiye ediyorum. Durumu iyi olan arkadaşlarımın artık iki gün içerisinde, yani zaten iki gün var, iki gün boyunca yapın. Onun dışında uygulama içi etkinlikler. Nedir bunlar? İşte görevler. Mevcut zaten görevleri yapmamız bize artı avantaj sağlayacak. Yani ben kanal sahibiyim. Benim çok referansım var ama benden daha çok puan olan var, öyle söyleyeyim size. Yani görevler çok puan veriyor. Arkadaş davetleri veriyor. Yani görev kadar fazla puan vermiyor. Yapay zeka çiftliği, yapay zeka çiftliği dedi de artık ekstra bir etkin, şey eklendi, etkinlik eklendi e, uygulamanın içerisine. Günlük olarak kedi fotoğraflarını yükleyerek ekstra puan alabiliyoruz. <clears throat> Ee, önceden sadece kediye odaklıydı bu. Hani şu an herhangi bir fotoğraf da atsanız puan veriyor. Hani güzel bir fotoğraf çekmeye özen gösterin. Çünkü fotoğrafı yükledikten sonra bir daha geri dönüşü yok. Yani o puanı alıyorsunuz. Şimdi O G'ye geçmediysen, bir fotoğraf O G geçişi yaptıysan, yani bir ton karşılığı bunu yaptıysan günde üç fotoğraf atabiliyorsun. Onun dışında airdrop dağıtımı nasıl olacak diyor. Şimdi zaten yüz seksen milyarlık bir airdrop'u bize ayırmıştı. Şimdi O G geçişi yapan ve günlük işlemlerde e, Cats'e yüzde yetmiş daha fazla işlem. Yani şöyle e, yüzde yetmişi, yüzde yetmişi O G geçişine ve ekstra e, işte günlük ne kadar on-chain işlem yaptıysan ona göre bir dağıtım olacak. Yani ekstra avantajımız olacak O G geçişi yapan arkadaşlar için. E, geri kalan da yüzde otuz da e, O G geçişi yapmayan kişilere e, dağıtılacak. Anlatabildim mi? <clears throat> Onun dışında ne diyor? Birinci sezon son görüntü otuz Eylül e, tarihi itibariyle bitecek. Yani otuz Eylül'e kadar ne yaptınız? Yaptınız. Artı bir de Bitget etkinliği var ama düzeltiyorum. Bybit borsasının bir etki-, e, <laughs> düzeltiyorum. Bitget borsasının bir etkinliği var. Ee, onlardan da birazdan uygulamaya girdikten sonra bahsedeceğim. Şu an için anlatacaklarım bu kadar. Şimdi airdrop'a girelim. Henüz girmeyen arkadaşlarım için de aşağıya linkini bırakacağım. Şimdi yeni bir hesaptan giriyorum. Girdiğiniz zaman neyle karşılaşacaksınız? Uygulama linkine tıkladın, başlat diyorsun. <clears throat> Girdikten sonra şöyle bir sıkıntı var. Bir saniye. Şöyle bir sıkıntı var. Sürekli hata alabilirsiniz. Çünkü uygulama şu an yoğun. Ee, yapacak bir şey yok. Tekrar tekrar uygulamadan çıkarak e, giriş yaparsınız. Şimdi yeni giren arkadaşlarım öncelikle böyle bir ekranla karşılaşacak. Wow diyoruz. Hey dedikten sonra sizin yılınızı hesaplıyor. İlk girdiğinizde size puan verecek. Yani Telegram yılınıza göre aynı Dogs gibi, anlatabildim mi? Ama dediğim gibi uygulama şu an çok yoğun. Ee, sürekli hatalar alıyorum. Mecbur da artık videoyu çekmem gerekiyordu. Telegram'dan her ne kadar bilgilendirme geçsem de, canlı yayınlarda anlatsam da. Bakın şu an hata verdi. Şu an bir hesaplama yaptı. Telegram yılıma göre, Telegram Premium'uma göre bana ekstra puan verecek. Şuradan yenile diyelim tekrar.
Yine böyle hata verirse kapatın, tekrar giriş yapın. Çünkü sürekli hata alacaksınız, çok yoğun. Böyle bir ekranla karşılaşıyoruz, tamam mı? Girdikten sonra. Şimdi önemli olan ne? Bakın O G Pass. Şimdi tekrarlıyorum. Hani yeni arkadaşlarıma hatta şu an sıfır Cats puan aslında sıfır vermemesi lazım. Telegram yılıma göre vermesi lazım ama dediğim gibi yoğunluk var. <clears throat> Yoksa ilk girişte Telegram yılınıza göre de ekstra puan alıyorsunuz. Ama henüz eklenmedi ama sonradan ekleniyor. Sıkıntı yok. Şimdi yapmamız gereken şu. O G Pass. Ya şurada zaten iki gün var. Hani yeni giren arkadaşlarıma yani, yani çok da tavsiye etmiyorum. Ama bir süredir bu airdrop'a zaten giren arkadaşlarım kesinlikle öncelikle şu O G Pass'ı alın. Bir ton karşılığı alıyorsunuz bunu. Yani üzerine tıkladıktan sonra e, subject diyorsunuz. Open Wallet'ın Telegram adımlarını uygularsınız. Her henüz Telegram cüzdanı olmayan arkadaşlarım da dediğim gibi yani kurulumunu bilmeyen arkadaşlarım gelip Telegram kanalımdan bilgi alabilir. Bir ton karşılığı bunu alıyoruz. Eski arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. Yani yeniler için bir şey diyemem. Ee, size kalmış. Şimdi on-chain işlem demiştim değil mi bir de? İşte birincisi neydi? Bakın şuradan bakalım. Özellikle airdrop kriterlerinde O G geçişi. Ya O G olmasa da alacaksın bunu. Sıkıntı yok. Anlatabildim mi? Ama O G ve günlük işlemlere göre dediğim gibi yapan arkadaşlarım yüzde yetmiş, yüzde yetmişi onlara ayrıldı. Şimdi O G geçişiydi. O G'yi gösterdim. Şu yukarıdaki amblem bakın e, M yazıyor onun altında. Onun dışında neydi? Günlük işlemler. Günlük işlemlerde bakın şu. Task, e, task bölümü var. E, görevler bölümü. Daily task var. Yani günlük görev var. Her gün yine aynı şekilde şu Telegram e, şey ton emojisi var. Ona tıkladığınız zaman yine Telegram üzerinden sıfır nokta iki ton karşılığı sıfır nokta iki ton karşılığı bir transaction işlem, on-chain işlem gerçekleştiriyorsunuz. Bunun karşılığında ise iki bin Cats veriyor. Yapar yapmaz hemen vermiyor arkadaşlar. Bir kontrol ediyor. Yani acele etmeyin, üst üste basmayın. Gün içerisinde o puanınız yatacak. Ne kadar? iki bin Cats. Bunu her gün yapabiliyorsunuz. Yaptığınız gün sayısı da hemen bunun altında yazıyor. Bunu tavsiye ediyor muyum? Yani iki gün var. Eski arkadaşlarım bunu yapsın. Yeni arkadaşlarım da en azından bir defa onu yapabilir ama O G Pass için bir şey söyleyemeyeceğim. Ee, size kalmış. Onun dışında önemli olan ne? Özellikle yeni arkadaşlarım için bak e, şu task bölümü var. Task bölümünün altında show more task var. Oraya tıklayın. Tüm görevler açılıyor. Bu tüm görevleri yapın. Kesinlikle bu görevlerin tamamını yapın. Çünkü yaptığınız zaman ekstra birçok puan alacaksınız. Şu görevi yapamayan arkadaşlarım olursa mantığı şu. Ha, şurada ne diyor? A D D nickname diyor. Ha, birincisi şu. Uygulamaya girebilmeniz için kullanıcı isminiz olması lazım. Bunu da normal Telegram'ınızdan ayarlar, düzenleden, ayarlar, düzenleden direkt kullanıcı adı yazar. Kullanıcı adı belirlersiniz. Şu üç yüz puan alabilmek için de isminizin yanına şu kedi e, gifi var ya, emojisi var ya, kedi emojisini yapıştıracaksınız. Yani Ahmet ismin veya işte Barok ismin, tamam mı? Yanına kedi emojisini yapıştırıyorsun. Geliyorsun uygulamaya, çek diyorsun, direkt alıyor. Dediğim gibi uygulamada yoğunluk var. Çek dediğiniz zaman hemen görevleri yapamayabilir.
Mesela ne diyor? Şu Telegram kanalına katılın diyor. Yok bu şey, e, airdrop'u açın diyor. Mesela bir tane görevi yapalım. Open diyelim. İsmi anladınız değil mi? Yanına kedi fotoğrafı koyacaksınız. Dediğim gibi bakın uygulama yoğun. Mecbur böyle hatalar verebiliyor. Verdiği zaman tekrar e, kapatırsınız. Tekrar açarsınız. Maalesef hata verdiği için video uzuyor. Hı. Geldim. Şimdi neydi mesela? Ha, şu Telegram kanalına katılın diyor. Ee, hangisi? Ee, Cats Dogs. Coin derim. Bak Telegram kanalına katıl diyor. Katıla bastım. Geri geldim. Sonra çek diyorum. Dedikten sonra bana puanı verdi mi? Bakın elli Cats'imi aldım. Gibi. Onun dışında e, diğer görevlerde de aynı şekilde Twitter görevleri var. E, işte airdrop görevleri var. Uygulamanızı açmanızı istiyor. Onun dışında şu görev var. Bakın bin iki yüz Cats veren. Bunun mantığı şu. Şuradaki roket işaretine tıklıyorsun. Başlat diyorsun. Bunu yapamayan arkadaşlarım var. Şimdi nasıl yapıldığını anlatacağım ben size. Şimdi açıldıktan sonra bunda yapmanız gereken şu. Bunda yapmanız gereken şu. Bakın aşağı iniyorsunuz. Şu görevler var ya. Mesela ne diyor? Tabi bunlar biraz geç yapılıyor. Yani yapın daha sonradan e, aktifleşecek. Mesela ilk göreve tıklayalım. Tıkladım. Telegram kanalına katıl diyor. Katıldım. Geri geldim. Yapmamış gibi gözüküyor. Yapıldıktan sonra üzeri yeşil bir fonla kapanmış oluyor. Bu da dediğim gibi bir süre beklersiniz, tekrar girersiniz. Yeşille zaten kaplanmış oluyor. Ne diyor? Twitter'da bunu takip et diyor. Tıklayalım. Geldim buraya. Takip etmiştim. Geldim tekrardan. Sonra üçüncü görev, dördüncü görev. Biraz görevler fazla. Tüm görevleri yaptıktan sonra claim dersiniz. Dediğim gibi biraz geç aktif olabilir. Bakın mesela ikisi bende aktif gözükmüyor. Kapatalım. Tekrar girelim bakalım aktif olmuş mu? Video uzamasın diye fazla tüm görevleri yapmayacağım. Geldim buraya. Bakın birisi aktif olmuş, gördünüz mü? Bu da birazdan aktif olur. Yani ara ara girin bakın bin iki yüz kez puan veriyor. İyi veriyor. Hepsini yaptıktan sonra, hepsini yaptıktan sonra ne yapacaksın? En aşağıya ineceksin. Bakın o da aktif olmuş, gördünüz mü? En aşağı in. Hepsini yaptıktan sonra şu claim bölüm var. Claim final dediğin zaman tekrar geri gelirsin. Check dersin ve o puanı alırsın. Bu görevlerin hepsini yaptık. Yeni arkadaşlarım, yapmayan arkadaşlarım da bunları yapsın. Onun dışında burada dört tane ekstra görev var. Mesela Nomis'e bağla var. Eğer Nomis'e bağladığımız zaman bunda da sanırım bir sıfır nokta iki ton falan istiyordu veya e, bir ton da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ekstra bir puan veriyor. Şimdi Nomis airdrop'una biz giriyoruz. Ben size Nomis'in linkini de atacağım. Önce Nomis'e girmenizi tavsiye ediyorum. O airdrop'un da videosu ayrıyetten gelecek. Burada ne diyor? İşte borsaların diyor görevlerini yap, ekstra puan alacaksın. Mesela O K X görevi. Tıklayalım. Hangi görevleri veriyor? Basit görevler veriyor. Herhangi bir bağlama Web üç muhabbeti olmaması lazım.
Tekrar çıkalım. Yani video maalesef bu yüzden uzayacak. Ee, çünkü çok kasıyor. Siz de girdiğinizde aynısını verecek. OKEx görevine tıkladım. Burada üç tane görev diyor. Ne diyor? OKEx'in wallet'ı diyor. Ha, Web üç cüzdanına bağla diyor. Tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra OKEx hesabınız var mı bilmiyorum. Yoksa anlaşmalı indirim linkinde ben aşağıya atarım. Dedikten sonra Connected Wallet diyorsunuz. Ben daha önce bağlamıştım diğer hesabı. Bunu bağlamayacağım. Connected Wallet onayla dedikten sonra onu onaylıyor. Bakın ne veriyor? beş yüz tane Cats veriyor. Hatta verdi mi vermedi yok. Ondan sonra ne diyor? Telegram kanalını takip edin diyor. Telegram kanalını takip ettin. Sonra diyor ki ee, bakalım bir. Aynen OKEx'in kendi sitesine yine yönlendiriliyor bir tane etkinliğe. Onu da yaptıktan sonra check dediğiniz zaman bakın bu görevleri de alacak. Anlatabildim mi? OKEx bakın verdi hatta e, birini. Diğerleri de bakın aşağıdakini vermiş, ortadakini henüz vermedi. Dediğim gibi biraz yavaşlık var. Hani şey yapmayın, endişelenmeyin. E, bir süre sonra zaten o görevi veriyor. OKEx'ine ben aşağıya linkini atarım. E, anlaşmalı olduğumuz linki. KuCoin'i de aynı şekilde, Bitget de aynı şekilde bunları yaparak ekstra puanlar alıyoruz. Ben borsalarında sizlere indirimli referans linklerini atarım. Mesela KuCoin çok basit. Ne diyor? Twitter adresini takip et. Gel tekrar. Sonra ne diyor? Evet, yine hata verdi. Tekrar kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Mantığı anladınız. Mantık bu şekilde. Şimdi Dogs airdrop'undan sonraki Dogs ekibinden de zaten Cats ekibinde olan arkadaşlarım var. O yüzden e, beklenti yüksek. Beklenti yüksek dediğim yani bin dolar bin beş yüz dolar değil ama herkesi tatmin edecek rakamlar alacaksınız. Tekrar Twitter'ı takip edelim. Geldim bakın yüz elli puan veriyor. Sonra KuCoin'deki bir etkinliğe gönderiyor. Dediğim gibi e, direkt tutup da Cats'in şeyiyle bakın referans olarak kendi referansını veriyor Cats. Yani tutup da Cats'in referansıyla üye olup da bir ömür şey ödemeyin buraya. Referans ödemeyin. Zaten yapmadan da kabul etti görevi. Bakın beş yüz elli Cats puanım oldu gibi. Bu görevleri de bu şekilde yaparsınız. Home bölümü bu şekilde. Buradan anlatacaklarım bu kadar. Onun dışında liderlik var. Burada lider sıralamaları var. Şu arkadaşların çok puan olduğunu görmeyin. Ekipten arkadaşlarım. Yani normalde bir insan yani yüz binin üzerinde referans, iki yüz binin üzerinde referans alsan o kadar puan alamazsın. Friends bölümünden Invite Friends diyerek arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Avatar bölümü eğer O G Plus şu ham bölümündeki vardı ya O G Pass. O G Pass'ı aldıysan yani airdrop kriterlerinden de birisi neydi arkadaşlar? Airdrop kriterlerinden birisi de onu almaktı zaten. Ee, yani illa almak zorunda değilsiniz. Eski arkadaşıma tavsiye ediyorum ama O G Pass'ın varsa şu avatar bölümünden günde üç defa şu Upcate'e basarak, e, fotoğraf yükleyebiliyorsun. Böyle hata verdiği zaman yenileyin. Tekrar avatara gelin. Tekrar yükleme yapın. Ve ara ara deneyin. Yoğunluk bittiği zaman girersiniz. Tekrar kapatalım.
Tamam. Avatar bölümüne geldik. Upright Cat var. Oraya tıkladığınız zaman O G Plus varsa üç defa fotoğraf yükleyebiliyorsunuz. Yoksa tek fotoğraf yüklüyorsunuz. Fotoğrafı doğru bir şekilde seçin. Çünkü fotoğrafı seçtikten sonra bir daha şey yapamıyoruz. Bakın oraya tıkladıktan sonra şurada Tap to Upload var. Buraya tıklıyoruz. Güzel kedi fotoğraflarını internetten bulun. Tek seferde seçin. Çünkü aldığınız puanı tek seferde alıyorsunuz. E, düşük bir puan verirse yapacak bir şey yok. Yani kedi fotoğrafı dışında herhangi bir fotoğraf da olur ama kedi yükleyin. Şimdi yeni eklenen bir sekme var. Airdrop sekmesi. Airdrop sekmesine geldikten sonra şu Exchange diyoruz. Continuous dedim. Şimdi dört tane şu an borsa eklendi. Ben baktım borsalar hani Bybit'te, e, KuCoin'de henüz şey yok. E, yatırım adresleri gelmemiş. Mesela Bybit'e tıkladım. Send dedim. Memo dedim. Bak burada U I D adresi, Cats Deposit adresi ve Memo adresi var. Şimdi Bybit borsası nerede? Burada. Henüz buraya eklenmemiş arkadaşlar. Yani zaten dört Ekim'e kadar vakit var. Ee, mesela geldim buradan ne diyorum? Ee, varlıklar diyorum. Varlıklardan yatırmaya tıklıyorsunuz. Buradan kripto yatırım diyorsun. Aramaya ne yazacağız? Cats. Henüz var mı? Yok. Yani geldiği zaman U I D adresi, yatırım adresi ve memo adresi var. Onu yapacağız. Şu an için bu üç borsayı yüklemenize gerek yok. Şimdi Bitget'te o ekstra Bitget'e bağladığınız zaman otuz bin puan veriyordu. Ben bunu zaten Telegram kanalımda ilk gün videosunu çektim. Şimdi otuz bin puan veriyor ama ilk iki yüz binle sınırlı bu. Yani çok, e, iki yüz bin dolmuş mudur? Büyük ihtimal dolmuştur. Tutup da size şu an yapmayanlara, e, Bitget'e bağlayın demeyeceğim. Çünkü ekstra borsa etkinliği gelebilir tekrardan, değil mi? Bir O K X'in gelebilir. O K X der ki yirmi bin veriyorum veya Bybit ekler on bin veriyorum. Binance çıkar şu kadar veriyorum. O yüzden şu dakikaya kadar yapmadıysan tutup da bunu yapmanı tavsiye etmiyorum. iki yüz bin dolmuştur. Ha belki verebilir. Ama onu bilemeyeceğim. Ya belki verebilir. Ama iki yüz binin dolduğunu düşünüyorum. Bitget'e de şu şekilde yapıyorduk. Bitget'e tıkladık, send dedik. M O bastım. U I D ve Cats adresiydi. Ki Bitget borsasının ben aşağıya bakın, e, referans linkini atacağım. Defalarca kanalda atmama rağmen üye olmayan arkadaşlarım veya üye olup K Y C yapmadıysanız maalesef bunu yapamadılar. Hala da K Y C yapamıyorlar yoğunluktan dolayı. Ama normalde nasıldı? K Y C yaptıktan sonra varlıklara geliyorduk. Varlıklardan spot'u seçiyoruz. Spot'tan fon ekle diyoruz. Fon ekleden kripto yatır diyoruz. Kripto yatırdan aramaya bakın Cats çıkıyor. Diğer borsalarda henüz çıkmıyor. Cats çıkıyor. Cats çıktıktan sonra A zaten Ton blockchain'i hepsinde aynı. Şunu kopyalıyorduk yatırım adresini. Geliyoruz U I D bölümüne. Düzeltiyorum, düzeltiyorum. E, depozit yatırım adresine onu yapıştırıyorduk. U I D kısmı da yine borsada, yine borsada. Geldik borsaya. Ana sayfa dedik. Şu üstteki kare işareti var. Oraya tıkladıktan sonra bakın şurada Barokuz'un altına U I D yazar. U I D. O rakamın üzerine bir kere tıkladıktan sonra kopyalıyordu. Geliyorduk buraya yapıştırıyorduk. Yani birçok borsada zaten çekimi yaparken U I D diyorsa genel mantık sol üsttedir. Profiliniz tarafındadır. Yatırım adresi de hepsinde aynıdır. Depozittir veya yatırma yazar. İngilizcesi depozit, Türkçesi yatırma yazar. Coin ismini yazarak bu şekilde buluruz. Memo adresi de ekstra istiyorsa zaten o yatırım adresinin altında memo adresi vardır. Ama Bitget'te şu an o yok. Yani bunu dediğim gibi şu an için tavsiye Etmiyorum yani yapmayan arkadaşlarım için. Alttaki seçenek ne? Henüz gelmemiş. Şu an için vaktimiz var. Sıkıntı yok. Ee, eğer bunu yaptıysanız doğru şekilde ekrana bir şey geliyor. Ee, e, bir, bir, bir gif geliyor. Kalp e, kalp falan atıyor. Yani kalp seçeneği, kalpli bir görüntü geliyor. O zaten doğru yapmışsınız demektir. Ha, onun dışında yapabilmeniz için de bunda şartlardan şu birisi şu. Ee, tam emin değilim ama şimdi üç tane şart var. O G Plus şart olması lazım. Yani şu O G Plus'ı almanız lazımdı. Ar-, artı e, günlük bir tane transaction işlem yapmanız lazımdı sıfır nokta iki ton. Ekstra da işte e, on beş tane görev istiyordu. Yani bunlardan herhangi birini yapmanız. Sanırım O G Plus, O G Pass şart. Ama diğerlerinden ya on beş görev yapacaksın ya bir tane transaction işlem yapacaksın ya da beş tane referans istiyordu. Üçünden biri değil. Yani sadece referans şartı yoktu. Daha önce biz onu ekstra referans şartı olarak da düşündük ama önemli değil. Yani on dört tane görev de yapsan yapabiliyorsun. Ee, video ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Yine anlamadığınız herhangi bir durum olursa yorumlara yazarsınız. Dediğim gibi yeni girsem ben bundan kazanabilir miyim? Evet, kazanabilirsin. Tüm görevleri yap. Bir tane de olsa şu sıfır nokta iki ton karşılığı bunu, e, on-chain işlem yapmanı tavsiye ediyorum. Ve şunu unutmayın. Birçok airdrop'ta, birçok airdrop'ta on-chain işlem önemlidir. Ki Cats bunu dile getirmiş. Değil mi? Airdrop kriterleri içerisinde demiş ki, e, ben, e, şey şartı koyuyorum. Şart değil aslında. Ekstra fazla airdrop almak istiyorsanız O G Plus'ı yapın. E, on-chain işlem yapın. Size yüzde yetmiş vereceğim. Kalanı da diğer yüzde otuzluk ekibe vereceğim. Anlatabildim. O yüzden birçok airdrop'ta ufak rakamları yapmanızı tavsiye ediyorum. Güvenilir airdrop'larda, anlatabildim mi? Yani ben kanalımda zaten tavsiye ettiğim airdrop'ları söylüyorum. Birçok airdrop var. Tavsiye ettiğim airdrop'lara zaten bunu yaparsınız. Ben diyorum zaten Cats'e bunu yapın veya yapmayın. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Son tarih otuz Eylül. O yüzden geç kalmayın. Görevler hata veriyor. Tekrar tekrar deneyin. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenir, yorum da yaparsanız sevinirim. Açıklamalar bölümüne hem Cats'in hem borsa linklerinin, e, indirimli referans linklerinin linklerini atacağım. Aynı zamanda Telegram kanalıma da katılarak birçok fırsata herkesten önce erişmiş olursunuz.